Arkadaşlar merhaba. yedi Ağustos Perşembe A B D Saratoga'dayız. dokuz koşuluk bir program var. yirmi onda başlıyor. Birinci altılı ganyan ilk ayağı bir maiden satış koşusuyla üç yukarı İngilizlere mahsus bin sekiz yüz kumda start alacak. Koşu yirmi binlik bir maiden satış koşusu. dört numaralı Kavanaugh Şikas Christopher Elliott'la start alacak olan bir isim. üç grup koşulardan bu koşuya geliyor. altı numaralı Reaction iyileştirdikten sonraki ilk startına Irad Ortiz Junior'la çıkıyor. yedi numaralı In The Rags, o da üç grup koşulardan bu koşuya geliyor. Ricardo Santana Junior ile start alacak. beş numaralı Otto Nipoti'de Bernardini yavrusu kariyerin ilk startında bir üçüncülüğü var. bin iki yüz metre kum pistte Luis Saez'de start alıyor. Çok öne çıkan bir isim yok. O yüzden üç numaralı Cyber Beast Jose Ortiz'le ve bir numaralı Down the Line'da Romero Marak'la ilave etmenizi önereceğim. Diğer iki isim dört altı yedi beş üç bir. İkinci koşu maiden koşu, iki yaşlı İngilizlere mahsus bir koşu. İki isim hariç diğer taylar ilk kez start alacak. Üç grup bir yüz bin dolarlık maiden koşu. sekiz numaralı Teddy's Rocket'le başlayacağız. Bir Liam Map yavrusu Joel Rosario ile start alacak. Bugün dört numaralı Noble Dust Dynasty'de Kingman yavrusu William Mott'un antrenör ettiği Junior Alvarado ile start alacak olan bir isim. yedi numaralı Hedge Ratio Speytan yavrusu Chad Brown'un antrenör ettiği Irad Ortiz Junior ile start alacak olan bir isim. Bunlar biraz öne çıkmakla birlikte iki numaralı Jet of the Twirling kendi yavrusu kariyerin ilk startında bin dört yüz metre çim pistten kuma alınan koşuda son anda geçilerek dördüncü oluyor. Eric Cancel'la start alacak bugün. Ve beş numaralı Olivetti'de Munnings yavrusu Flavien Prat'la Chad Brown antrenör ettiği diğer bir isim. Koşu kuma alınırsa start alacak olan dokuz numaralı Tartabul Christopher Elliott'le ilave edilmesi gereken diğer bir isim. Üçüncü koşu bir satış koşusu. Üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin iki yüz kumda start alacak. Koşu kırk binlik bir satış koşusu, altmış sekiz bin dolar toplam ikramiyesi var. sekiz numaralı Proudfoot'la ekürü olan ve önceki startında bin dört yüz metre kum pistte ikinciliği olan Golden Degree Jose Lezcano ile bu grupta koşuyu kazanmaya en yakın isim. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyan ilk ayağı. Opsiyonel satış koşusu yirmi bir elli ikide start alıyor. İkinci altılı, ikinci altının ilk ayağı. bin yedi yüz metre çim pistte üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bir koşu. yüz bin dolarlık şartlı satış koşusu yüz yirmi bin dolar toplam ikramiyesi var. Bir numaralı Vive V U ile başlayacağız. Favori olduğu son startını yaklaşık üç boy farkla bin yedi yüz şimdi bir kırk doksan dörtte kazanmış. sekiz numaralı Breakaway Jose Ortiz'le start alıyor. Son startında Black Type koşuda favori oldu. İkinciliği var. bin yedi yüz şimdi. iki numaralı Immense Junior Alvarado ile start alacak. O da e, önceki startındaki grup üç koşuda bir grup üç koşularda bir ikinci, bir de üçüncülüğü var.
E, iki bin iki yüz ve iki bin dört yüz metre çim pistte bu koşuları. altı numaralı Alluring Angel'da Flavien Prat ile start alacak. O da iki önceki startındaki e, şartlı ve satış koşularını bin sekiz yüz çimde bir kırk sekiz sıfır dört, bin altı yüz çimde bir otuz beş kırk üçlerde kazanmış bir isim. Son olarak yedi numaralı Do Gooder, Ricardo Santana Junior ile bu koşuda şans verdiğim son isim. O da dört startında iki tane satış koşusunu bin altı yüz çimde her ikisi de bir otuz yirmi dokuz, bir otuz iki seksen altılarla kazanmış. Burada koşu kuma alınırsa tabii çıkan isimler olacak. dört numaralı Regal koşu kuma alınırsa ve dokuz numaralı Amanda's Folly, o da koşu kuma alınırsa ilave edilmesi gereken isimler. Beşinci koşu maiden satış koşusu. üç yukarı İngilizlere mahsus bin iki yüz kumda start alacak. Bu ayağı kapatacağız arkadaşlar kurguya göre. Şöyle ki elli binlik maiden satış koşusu, elli beş bin dolar toplam ikramiyesi var. üç numaralı The Closer Bolt Dioro yavrusu William Mott'un antren ettiği Junior Alvarado ile start alıyor. Son startında ikinciliği var bin dört yüz kumda. bir numaralı Fiscal Drug Flavien Prat ile start alıyor. O da son startında bir dördüncülüğü var. beş numaralı The Crowley Cup Global Campaign yavrusu kariyerinin ilk startına Irad Ortiz Junior ile çıkıyor. altı numaralı Shadow Surge'de iyileştirdikten sonraki ilk startına çıkıyor. Kariyerinin ilk startında beşinci olmuş ancak prosesi sonucu dördüncülüğe terfi ettirmiş bir isim. Yazmadığımız diğer üç isim iki numaralı Dark Devil Luis Saez'le son startında bir ikinciliği var. dört numaralı Dew Jose Ortiz'le start alıyor. O da Dark Devil'in ikinci olduğu koşuda son startında üçüncü olmuş. Yazmadığımız bir tek yedi numaralı Luz de Guia kaldı. O da yetiştirdikten sonraki ilk startına çıkıyor. Kariyerinin üç startında kum pistte bin üç yüz ve bin iki yüzde iki yarışında tabelada yer bulmuş bir isim. Altıncı koşu bir maiden koşu. iki yaşlı dişi İngilizlere mahsus bin iki yüz kumda start alacak. seksen bin dolarlık bir maiden koşu. Burada da altı numaralı Simon. Kariyerin iki startında üçüncülükleri olan bir isim. Biri maiden, biri listed koşu. Bunların bin iki yüz, bin dört yüz, pardon, bin, bin yüz, bin, bin iki yüz metre kum pistte bu koşuları. yedi numaralı Oscar Bound Lexingtonian yavrusu kariyerin ilk startına Sean Brickman'la çıkıyor ve on numaralı Hobbs Rivalry Nixco yavrusu Irad Ortiz Junior'la bu koşuda şans verdiğim isimler. Yedinci koşu bir listed koşu. üç yaşlı dişi İngilizlere mahsus bin yüz metre çim pistte start alıyor. yüz elli bin dolar toplam ikramiyeli bir listed koşu. on bir numaralı Love Cervera ile başlayacağız. Son startındaki listed koşuyu favori oldu. iki buçuk boy farkla bin üç yüz çimde bir on beş kırk altı ile kazanmış. dokuz numaralı Luna Louska son üç startındaki maiden satış ve black type koşuları bin tapeta'da elli yedi seksen üç, bin çimde de elli dört yetmiş yedi, elli dört elli ikilerle kazanmış bir isim. iki numaralı Regalton Luis Saez'le start alıyor. Favori olduğu son startında üç grup bir maiden koşuyu bin yüz çimde bir sıfır iki sıfır iki ile kazanmış. beş numaralı Sealsby Irad Ortiz Junior ile start alıyor. O da aynı jokey ile son starttaki favori olduğu maiden koşuyu beş boy farkla bin iki yüz çimde bir sıfır sekiz yetmişlerle kazanmış bir isim. İlave olarak yedi numaralı Proud Starlet son startında satış koşusunu bin metre çim pistte kazanmış ve sekiz numaralı Roja'da Manuel Franco ile son startındaki Black Type koşuyu üç buçuk boy farkla favori olduğu bir çimde bir sıfır üç ile kazanmış. Burada da koşu kuma alınırsa start alacak olan on dört numaralı Holy Grove ilave edilmesi gereken bir isim olarak öneriyorum. Böyle bir durum gerçekleşirse. sekizinci koşuya geldik. üç yukarı İngilizlere mahsus bin sekiz yüz kumda bir şartlı koşu. doksan beş bin dolarlık bir şartlı koşu. Burada da altı numaralı Iron Dome son starttaki favori olduğu maiden koşuyu Jose Ortiz'le on buçuk boy farkla uzakarak kazanıyor. bin sekiz yüz kumda bir elli bir altmış dörtte. Bugün aynı performansını gösterirse bu grupta da koşuyu kazanır diye düşünüyorum. Son koşu opsiyonel satış koşusu üç yaşlı İngilizlere mahsus bin altı yüz çimde start alacak. Burada da yüz binlik bir şartlı satış koşusu görüyoruz. yüz on bin dolar toplam ikramiyesi var. Bir numaralı States Rights'la başlayacağız. Jose Ortiz'de start alıyor. Son startında iki tane satış ve şartlı koşularda ikincilikleri olan bir isim. bin yedi yüz ve bin altı yüz metre çim pistte son dört startında favori çıkmış bir isim. Jose Ortiz'de start alıyor bugün. yedi numaralı Valuation Metric Flavien Prat'la start alacak. O da önceki startta maiden koşuda boyun farkında ikinci oluyor. Son startında bin yedi yüz çimde bir listed koşuyu baş farkıyla da olsa bir üç yetmiş bir ile kazanmış. on numaralı Candy Town Luis Saez'le start alacak. Favori olduğu son starttaki maiden koşuyu bin altı yüz çimde bir otuz üç yetmiş bir ile kazanmış bir isim ve son olarak dört numaralı Mao Strong Irad Ortiz Junior ile bu koşuda şans verdiğim son isim. O da son startında bir grup koşuda dördüncülüğü var. bin altı yüz metre çim pistte. Koşuda ilave olarak on beş numaralı Fort Nelson koşu kuma alınırsa ilave etmeniz gereken bir isim. yüz binlik maiden koşuyu bin üç yüz kumda bir on altı doksanla son startında yaklaşık bir boy farklı Junior Alvarado ile kazanmış. Bugün de aynı jokey ile start alacak. Altılı ganyan şablonları ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmanızı mutlaka ekleyin. Birinci altılı ganyan ilk ayağı yirmi onda bir maiden satış koşusuyla başlıyor. dört numaralı Kavanaugh, altı numaralı Reaction, yedi numaralı In The Rags, beş numaralı Otto Nipoti, üç numaralı Cyber Beast ve bir numaralı Down the Line. İkinci koşu sekiz numaralı Teddy's Rocket, dört numaralı Noble Dynasty, yedi numaralı Hedge Ratio, iki numaralı Jetov, beş numaralı Olivetti, dokuz numaralı Tartable koşu kuma alınırsa yazılması gereken bir isim.
Üçüncü koşuda bir numaralı Golden Degree, sekiz numaralı Proud Foot'un ekürisi tek olur gibi gözüküyor. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyan ilk ayağı yirmi bir elli ikide start alacak. bir numaralı Vive Veu, sekiz numaralı Breathaway, iki numaralı Immense Dude, altı numaralı Alluring Angel, yedi numaralı Dude Wooder. Burada da koşu kuma alınırsa dört numaralı Regalt ve dokuz numaralı Amanda's Folly yazılması gereken diğer isimler. Beşinci koşu kapattığımız ayak üç numaralı The Closer, bir numaralı Fiscal Drug, beş numaralı The Crowley Cup, altı numaralı Shadow Surge, iki numaralı Dark Devil, dört numaralı Dew ve yedi numaralı Luz de Guia. Altıncı koşuda altı numaralı Simon, yedi numaralı Oscar Bound, on numaralı Hot Rivalry yeterli gibi gözüküyor. Yedinci koşu on bir numaralı Love Server, dokuz numaralı Luna Lusca, iki numaralı Regalton, beş numaralı Silsby, yedi numaralı Proud Starlet, sekiz numaralı Roger. Koşuda şans verdiğim isimler on dört numaralı Holy Grove, koşu kuma alınırsa start alacak olan bir isim. sekizinci koşuda altı numaralı Iron Dome, Jose Ortiz'le koşuyu kazanmaya yakın gözüküyor. Son koşuda da bir numaralı States Rights, yedi numaralı Valuation Metric, on numaralı Candy Town, dört numaralı Mouse Strong ve dokuz numaralı Stars and Stripes. Az önce söylemeyi unuttuk bunu. Ve burada da on beş numaralı Fort Nelson koşu kumanında start alacak olan bir isim ilave etmeniz gerekebilir. Yorumları beğeniyorsanız şuradaki abone olun butonuna tıklayıp kanala abone olursanız sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize bol şanslar diliyorum.